Birincisi arkadaşlar sabit oranlı pekiştirme tarifesidir. Bir de arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Oranlı derken davranışın yapılma miktarı bizim için önemli. Yani organizmanın ödüle ulaşabilmesi için ne yapması gerekiyor? Davranışın miktarını tutturması lazım. Davranışın miktarı. Yani biz ödüllendirmeyi davranışın miktarına göre yapıyorsak bu ya sabit oranlıdır ya da değişken oranlıdır. Eğer biz pekiştirme işlemini davranışın yapılma miktarını kriter alarak değil de zamanı kriter olarak belirleyip zamana göre yapıyorsak arkadaşlar buna da ne diyoruz? Sabit aralıklı ya da değişken aralıklı pekiştirme tarifesi diyoruz. Peki bunların hepsine ne diyoruz arkadaşlar? Tekrar altını çiziyorum. Aralıklı pekiştirme tarifesi ya da tarifeleri diyoruz. Demek ki sürekli pekiştirme tarifesi bir davranışı öğretirken kullanmamız gereken bir pekiştirme tarifesi iken davranışın kalıcı olmasını istiyorsak o zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Aralıklı pekiştirme tarifesine geçiyoruz. Bunlardan birincisi sabit oranlı pekiştirme tarifesi. Sabit oranlı pekiştirme tarifesinin anahtar kelimesi arkadaşlar her'dir. Örnek verecek olursak bir mağazada çalışıyor işçiler. Bunlar her 5 gömlek diktiklerinde 10 TL prim alıyorlarsa arkadaşlar ne tarifesi kullanmış oldu bu fabrika? Sabit oranlı pekiştirme tarifesi kullanmış oldu. Bir öğretmen, öğrenciler her 5 ödev yaptıklarında onlara bir artı veriyorsa arkadaşlar buna ne diyoruz biz? Sabit oranlı pekiştirme tarifesi diyoruz. Yani sabit oranlı pekiştirme tarifesinde davranışın kaç kez tekrarlanırsa organizmanın ödüle ulaşacağı bellidir arkadaşlar. Yani davranışı sergileyen kişi ben kaç davranış sergilersem ödüllendirileceğim bunu bilir arkadaşlar. Dolayısıyla biz bu pekiştirme tarifesine ne diyoruz? Sabit oranlı pekiştirme tarifesi diyoruz.